Binlerce yıllık tarih, ustalıkla işlenmiş taşlar. Burası Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Bağbaşı köyündeki HAHO Kilisesi. HAHO Kilisesi Meryem Ana Kilisesi olarak da biliniyor. Tarihi yapının Bagratlı Kralı üçüncü David tarafından dokuz yüz yetmiş altı bin bir yılları arasında yaptırıldığı tahmin ediliyor. Apsis bölümünün üzeri kule şeklinde yükselen kilisenin içerisine uzun kenarların ortasındaki yuvarlak kemerli bir kapıdan giriliyor. Yapı kapalı Yunan haçıyla bazilika planının birleştirilmesiyle inşa edilmiş. İçerisindeki kabartmalarda aslan, boğa, kartal, grifon gibi figürler de yer alıyor.
Orada Büyük İskender var, elinde mızrak. Şurada şey anka kuşu.
Ayrıca iç mekanın duvarları ve özellikle apsis, İncil'den alınma sahneleri içeren ve Hazreti İsa ile Meryem'i tasvir eden fresklerle bezenmiş.
Şurada Yunus Aleyhisselam kısmı, kıssası var. Ee, balığı canavar şeklinde yapmışlar. Yutuyor Yunus Aleyhisselam'ı. Denizde balıklar var. Şurada horoz var. Hristiyanlıkta ışık, aydınlığı temsil ediyor. Yine aslan var. Kahramanlığı, gücü temsil ediyor.
HAHO Kilisesi on dokuzuncu yüzyılda camiye dönüştürüldü. Adı da o zaman değişti. Tarihi kilise o tarihten sonra Taş Cami ismini aldı. Bağbaşı'na gidenler HAHO Kilisesi'ni gezmeden oradan ayrılmıyor. Tarihi kilise asırlar geçmesine rağmen bütünlüğünü korumaya devam ediyor.
Erzurum'dan geziye geldik buraya. Çok güzel bir tarihi eser. Hepinizi Tortum'un HAHO Kilisesi'ne bekliyoruz.
Bizler de yöre halkı olarak bu yapının sağlam kalması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.